Sosyal Bilgiler Öğretiminde Etkileşimli Dijital Oyun Geliştirme ve Uygulanması.
Yerel kültürel mirasın tanıtılmasında, sosyal ve tarih derslerinin sevdirilmesinde ve öğrenilmesinde yaşanan sıkıntılara çözüm üretmek amacıyla bu proje geliştirilmiştir. Bu çalışma ile öğrencilerin yaşadıkları şehirlerdeki tarihi yerlerin isimlerini, onların geçmişlerini, genel özelliklerini eğlenerek öğrenmesi hedeflenmiştir.
Literatürde bilgisayar oyunlarının eğitimde kullanımı incelenmiş olmasına rağmen sosyal bilgiler konu alanındaki çalışmaların eksikliği dikkat çekicidir. Yapılan taramada Türkiye'deki tarihi ve turistik yerler, yöremizi tanıyalım konuları ile ilgili hiçbir çalışmaya rastlanmamıştır. Bu da bu alanda önemli bir ihtiyaç olduğunu göstermektedir.
Bu araştırma, nitel araştırma yöntemlerinden durum çalışması deseniyle yürütülmüştür. Araştırmada nitel araştırma da amaçlı örnekleme türlerinden kritik durum örnekleme kullanılmıştır. on tarihi yapı seçilmiş ve bu yapı ile ilgili sorular geliştirilmiştir. Sorular kapsam geçerliliği ve yapı geçerliliği açısından incelenmiş, gerekli düzenlemeler yapılmıştır. Sorular Scratch ile kodlama yapılarak Tera ile Mersin Tanıyalım etkileşimli dijital oyunu tasarımı yapılmıştır.
Hazırlanan oyun alan uzmanı tarafından incelenerek hataları düzeltilmiştir. Oyun geliştirme çalışması tamamlandıktan sonra on soruluk yapılandırılmış online görüşme formu oluşturulmuştur. Oyunu oynayan altmış yedi bireyin görüşleri alınmış ve elde edilen veriler ile içerik analizi yapılmıştır.
Elde edilen verilerde oyun yapısal ve içerik olarak oyunu oynayan bireyler tarafından beğenilmiş, eğitici ve öğretici bulunmuş ve geliştirilebileceği belirtilmiştir. Eğlene, eğlenerek öğrenebileceklerini düşünen katılımcıların çoğunluğu dijital etkileşimli oyun aracılığı ile yerel kültürel mirasını tanıyabileceğini belirtmişlerdir.